Öğreniyor muyuz kuzular? Evet sevgili arkadaşlar, zarf yapıyoruz. Hangi zarfları bitirdik? Durumu bitirdik, zaman bitirdik, miktar bitirdik. Şimdi ne yapacağım? Şimdi de gösterme zarfı. Hocam öyle bir zarf mı var? Var. Gösterme zarfı. Bak seçeneklere koyuyorlar. Bazı kitaplarda gördüm ben. İşte bir parça veriyor. Bu parçayla ilgili hangisi söylenebilir, söylenemez diyor. Mikrofon açık değil mi? Ha, tamam. Hangisi söylenebilir ya da söylenemez diyor. Sonra seçenekte yazıyor. Gösterme zarfı kullanılmıştır diyor. Duydun mu hiç? Gösterme zarfı. Bak yazıyorum. Gösterme zarfı. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Bu işte. Aha kelimesi var ya, işte o. İşte o. İşte kelimesi. İşte Nazlı Hoca size gösterme zarfını anlatıyor. İşte. İşte bu kelimenin <laughs> altı çizildiğinde bu nedir derlerse gösterme zarfı diyeceksiniz, tamam mı? Aha! Hani aha dediğimiz bir ifade vardır ya, işte o gösterme zarfıdır kuzum. İşte kelimesinde aynı zamanda benzeşme sorusunda da karşınıza çıkabilir. Bunu da bir yerde görmüştüm. İşte benzeşme diye görmüştüm ama hangi kaynak e, inanın hatırlamıyorum onu. Peki sevgili arkadaşlar, gelelim yer yön zarfına. Yer yön zarfı. Şimdi bu yer yön zarfını iyi öğrenin. Neden iyi öğrenin? E, cümlenin ögelerinde de karşınıza çıkacak. Yer yön zarfları cümlenin ögelerinde de zarf tümleci oluyor. Dolayısıyla önemlidir sevgili arkadaşlar yer yön zarfı. Dikkat etmemiz gereken noktalar var. Hatta ben e, yer yön zarfı deyip şurayı sileyim. Çünkü tahtada üç farklı şekilde göstereceğim size yer yön belirten kelimeyi. Yer yön belirten kelimeleri yazıyorum. Nelerdir onlar? İleri, geri, aşağı, yukarı, içeri, dışarı, öte, beri. Bunlar yer yön belirten kelimelerdir. Öte, uzağı işaret eder, beri bir tık daha yakını işaret eder. Bunlar işaret bildiren, yer yön belirt, işaret bildiren diyorum. Yer yön belirten kelimelerdir arkadaşlar, tamam mı? Olayımız şu. Bu yazdığım kelimelerden bir tanesi, herhangi biri, ismin önüne gelirse bunlar ne olurlar kuzum? Bunlar sıfat olurlar.
E, sıfat ismin önünde olmuyor muydu? Bunlar da bu yazdığım kelimeler de ismin önüne gelirse ne olurlar? Sıfat olurlar. Aşağı mahallede oturuyor. Aşağı mahallede oturuyor. Aşağı kelimesinin altını çizse, bize bunun türü nedir diye sorsa, türünü sorsa ne diyeceksin? Mahalle isim, bu da ismin önüne sıfat olarak kullanıldı diyeceksin. Ya da yukarı, yukarı yazdım, yukarı, yukarı kata taşındılar. Yukarı kata taşındılar. Kat, daire isimdir. Yukarı kat dediğinizde burası ne oldu? Sıfat oldu. Onunla öte dünyada hesaplaşacağım. Bak, öte dünyada, öte dünyada hesaplaşacağız. Öte dünyada. Dünya isim mi kuzum? Evet. Öte dünya deyince burası ne oldu? Sıfat oldu. Anlaşıldı mı? Buraya size yer yön belirten kelimeleri yazdım. Altı çizili olan kelimeye pat diye atlama. Diyorum ki sana bak, bu yer yön belirten kelimeler bir, ne olabilirlermiş? Sıfat olabilirlermiş. Peki o zaman şöyle silelim. Silelim. Örnekleri siliyorum. İyi dinle şimdi. Şurayı da sildik. Fiil ya da fiilimsi. Fiil ya da fiilimsi, tamam mı? Fiil ya da fiilimsiye nereye sorusunu soruyorum. Nereye? Ve bu soruyu sorduktan sonra yanıt aldığım kelimeye bakıyorum. Fakat, fakat bunlar, bunlar ne alacaklar? Bunlar ek alacaklar. Hangi ek alacaklar? Hal eki alacaklar. Tamam mı? Durum eki alacaklar. Ondan sonra ne diyelim? Çoğul eki alacaklar. Her neyse. Arkadaşlar çekim eki aldıklarında diyorum yani. Nereye sorusunu sordum. Yanıt aldığında bunlar ama ek alacaklar. Peki hocam ek alırlarsa ne oluyorlar? O zaman türlerine ne diyeceğiz? O zaman da türlerine isim diyeceksin. Bak hala zarfı anlatmadım. Sıfat olduğunu gösterdim. Nereye sorusunu soruyorum fiile ya da fiilimsiye. Ama bir bakıyorum ki bu kelimeler ne yapmış? Ek almış. Bak bu çok önemli. Ek aldılarsa o zaman ne oluyorlar? İsim oluyorlar. Dikkatli dinle şimdi. Aşağıya düşürdü.
Çorapları aşağıya düşürdü. Düşürmek fiil, düşürmek fiil. Nereye düşürdü? Aşağıya. Ha, ek mi almış? Ek almış. Kelimem aşağı. Y burada nedir? Kaynaştırma, koruyucu ünsüz. Yanındaki E de hal eki. Yönelme, yaklaşma, durum eki. E burası hal eki aldığına göre bu sözcüğün sana türü sorulursa ne diyeceksin? İsim diyeceksin. Anlaşıldı mı? Ya da ya da ses yukarıdan geliyor. Ses yukarıdan, yukarıdan geliyor. Gelmek fiil. Nereden geliyor? Yukarıdan. Yukarı kelimesi burada dendan halekini almış arkadaşlar. E, o zaman ne olacak bu sözcüğün türü? İsim olacak. Yukarıya çıkalım. Çıkmak fiil. Nereye çıkalım? Yukarıya. Ek almış. Ek aldığı için nedir? İsimdir. Bunu sakın unutma. Hatta hatta yer yön belirten kelimeler, bu kelimeleri ben ismin E, D, den halini getirdiğimde, ögeler konusuna da geldiğimde bunlara ne diyeceğim? Bunlara dolaylı tümleç diyeceğim. Ne diyelim? Ee, ev ahalisi yukarıya çıktı. Nereye çıktı? Yukarıya. Yukarıya. Sonunda A var. O zaman hangi öge olur? Dolaylı tümleç. Bu arada dolaylı tümleç son zamanlarda karşımıza sürekli yer tamlayıcısı, yer tamlayıcısı olarak çıkıyor. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Dolaylı tümleç olarak karşınıza çıkar ögeler konusunda. Yukarıya dersen, peki ögesini değil de türünü sorarsa ne diyeceksin? Türünü sorarsa da isim diyeceksin. Çünkü hal eki almış. Hal ekini aldıysa isim olmuştur. Tamam mı? Buna da dikkat edin. Bu da tamamdır. Bu da tamamdır. Burayı da silelim. Şimdi sevgili arkadaşım, ek alacak kısmını da sildik. Şu ismi de silelim. Hocam artık bir zahmet lütfen zarfı anlat bize. Hemen anlatıyorum. Bir fiil ya da bir fiilimsiye, bir fiil ya da bir fiilimsiye nereye sorusunu soracaksın. Bunlardan biriyle cevap alacaksın ve bunlar ek almayacak. Bak bu kesinlikle, buna dikkat et. Ek almayacak. Çünkü ek alırsa ne olduğunu az önce söyledim. Bunlar ek almayacaklar. Fiile ya da fiilimsiye nereye sorusunu sordum. Cevap aldım ama cevap aldığım bu sözcük ek almayacak. Sana bunun türünü sorarsam, türü nedir dersem bana ne diyeceksin? Yer, yön, zarfı diyeceksin. Ögelerini buluyor olsaydım hangi öge diyeceksin? Zarf tümleci diyeceksin. Tamam mı? Şimdi iyi dinle. Bu akşam, bu akşam Hep beraber dışarı, bak tahta şimdi düşecek ha. Bir daha sıkıyorum. Tornavida bulamadığım için kaldı. Ha. <laughs> Bu akşam hep beraber dışarı çıkalım. Bak şimdi çıkmak fiil. Çıkmak fiil. Ne zaman çıkalım? Bu akşam. Burası zaman zarfı mı? Evet. Peki hadi önceki konuları tekrar edelim. Burası aynı zamanda bir sıfat tamlaması mı? Evet. Bir sıfat tamlamasını şu an zarf göreviyle kullandım mı? Evet. Peki. Nasıl çıkalım? Çıkmak fiil. Nasıl çıkalım? Hep beraber çıkalım. E, fiile nasıl sorusunu sordum. Burası da durum zarfı değil mi? Evet. Peki nereye çıkalım? Nereye çıkalım? Dışarı. Dışarı. Nereye sorusunu sorduğumda yanıt aldım ve görüyorsun ek almamış. O zaman ne? Yer yön zarfı. Ögelerini buluyor olsaydım hangi öge diyecektim? Burası yer yön zarfı olduğu için buraya zarf tümleci diyecektim. Bir cümlede hem zaman zarfı kullandım, hem durum zarfı kullandım, hem de arkadaşlar yer yön zarfı kullandım. Ögelerini bulalım, ögelerini bulalım. Çıkalım yüklem. Çıkacak olan kim? Biz. Biz gizli özne. Ne zaman çıkalım? Bu akşam zarf tümleci. Nasıl çıkalım? Hep beraber zarf tümleci. Nereye çıkalım? Dışarı. O da zarf tümleci. E, üç farklı soru, üç farklı çeşitte zarf var. E, o zaman ne olacak? Üç tane de ayrı ayrı zarf tümleci olacak. Olabilir mi? Tabii ki olabilir arkadaşlar. Ne diyelim? Öğrenciler, öğrenciler e, teneffüs bitince içeri girdi. Ha, hocam şu teneffüs nasıl yazılıyordu? Bunu bir önceki videoda da söylemiştim galiba. Teneffüs iki F ile yazılıyor. Solunum anlamında da kullanılır. Mola anlamında da kullanılır. İkisi de bu şekilde yazılıyor. Teneffüs bitince öğrenciler içeri girdi. Öğrenciler içeri girdi. E, girmek fiil. Nereye girdiler? İçeri. Buna dolaylı tümleç diyemezsin ögelerini buluyor olsaydık. Neden? Çünkü nereye sorusunu sorduğunda yanıt aldığın kelimenin sonunda E D'den haleki yok. O yüzden dolaylı tümleç olmaz. Girmek fiil. Nereye girdiler? İçeri. E kalmış mı? Almamış. O zaman burası nedir? Yer yön zarfıdır. Ögelerini buluyor olsaydım girdi yüklem, giren kim? Öğrenciler, özne. Nereye girdiler? İçeri. Bu da ne olurdu? Bu da zarf tümleci olurdu. Ben her şeyi anlattım.
Beri gel. Bak, beri gel. Gelmek fiil. Nereye geleceksin? Beri. E kalmış mı? Hayır. O zaman ne olacak? Yer, yön zarfı. Ögelerini buluyor olsaydım gel, yüklem. Gelecek olan sen. Sen gizli özne. Nereye geleceksin? Beri. Ne o? Zarf tümleci olacak. Devam edelim. Beriye gel dersek, biraz beriye gel dersek, gelmek fiil. Nereye geleceksin? Beriye. E kalmış. E kalınca ne oluyor? Ne oluyor? İsim. Hangi öge oluyor? O zaman da dolaylı tümleç oluyor. Tamam mı? Beriye gel dersek dolaylı tümleçtir. Ya da beride bekle dersek dolaylı tümleçtir. Sen beri tarafta bekle. Beri taraf. Beri taraf dersen orası da taraf isimdir. Beri taraf dediğinde beri ne oluyor? Sıfat oluyor. O zaman da sıfat oluyor. Evet sevgili arkadaşlar. Ee, söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum ama her şeyi söyledim. O zaman ne kaldı? Bir başlık kaldı. Sadece bir tane. Ne? Soru zarfı kaldı. Soru zarfı da bitti mi? Bu olay da bitiyor. Bir sonraki videoda sizi soru zarfına bekliyorum o zaman. Sevgili arkadaşlar, kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.